Sen sana aldığım o ev hediyesini, yani o dev televizyonu beğenmeyince ben de biraz düşündüm, taşındım ve sana bunu vermeye karar verdim.
Sen beni çok yanlış anladın galiba. Bu ne şimdi? Yani ben başka bir hediye al derken bunu mu kastettim?
Ama bence bak bu şirin bir şey. Hatta içini açıp gördüğünde sen de çok beğeneceksin. Eminim.
Sanmıyorum.
Tamam. Bahse girelim o zaman. Eğer ben kazanırsam yarın yemeğe çıkarız. Ama eğer sen kutunun içini açıp baktığında hala bu ne ya böyle şimdi diyorsan, o zaman ben seni asla anlamayan kas kafalı bir adamın teki olduğumu kabul edeceğim. Anlaştık mı?
Anlaştık. Ne bu?
Sahilden topladığım taşlarla yaptım. Üstüne de sana uğur getirsin diye birkaç tane nazar boncuğu ekledim. Ucunu da eski bir anahtarlıktan kopardım işte.
Sen. Sen yaptın bunu.
Evet. Sen sanki bu sefer biraz beğendin ha?
Bayıldım. Ya kusura bakma. Ya şimdi sen böyle bir kutuyla gelince ben gidip kuyumcudan falan bir şey aldın sandım da bana.
Evden buldum ben bu kutuyu. Ama şunu görmüş olduk ki senin de benden öğreneceğin bir şeyler varmış değil mi? Yani kutuya aldanıp da içindeki hakkında ön yargılı olmamak gerekiyormuş. Hatta bazen dışarıdan görüldüğümüz ya da sanıldığımız gibi insanlar olmayabiliyormuşuz. Doğru muyum?
Doğrusun akıllı çocuk.
İyi. O zaman yarın seni kaçta alıyorum yemek için?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.